Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tek yönlü varyans analizinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Katılımcılarımızın eğitim durumlarını ilköğretim, lise ve lisans mezunu olarak ayırmış olalım ve bu grupların oküpasyonel dengelerinin birbirinden farklı olup olmadığını analiz edelim. Analyze tuşuna bastıktan sonra Compare Means, One Way ANOVA kısmına geleceğiz. Faktör kısmına eğitim durumunu atacağız. Oküpasyonel dengeyi de bağımlı listemize koyacağız. Sonrasında Options tuşuna bastıktan sonra hem descriptive yani tanımlayıcı istatistiklerimize hem de varyansların homojenliği testini uygulayacağız arkadaşlar. Continue dedik. OK dedikten sonra katılımcıların tanımlayıcı istatistiklerini burada görüyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu: tablomuza n değerini, yani katılımcı 45 katılımcı olduğunu hemen yanına ortalama ve standart sapma değerlerini alacağız. N 45'ti, ortalaması 18.20'ye 5.12 idi arkadaşlar. Buraya tablomuza yerleştireceğiz. Sonrasında lise mezunlarının sayısı 24'tü. Ortalaması 16.25, standart sapması 5.73'tü. Gene lise mezun sayımız 24. 16.25'i 5.73 olarak yerleştiriyoruz. Lisans mezunumuz sayısı 80, katılımcı sayısı 11.98'e 6.92 olarak tablomuza gene yerleştireceğiz. Hemen altındaki varyansların homojenliği testi, Levene testi arkadaşlar bu. P büyüktür 0,05 olduğu için şuradaki hemen değerimiz varyansların homojenlik varsayımını karşıladığını görüyoruz. Aşağıya indiğimizde buradaki F değerini ve P'yi 0,05'ten küçük olduğunu gene tablomuza yerleştirmemiz gerekiyor. F değerimiz 15,28'di ve P değerimiz 0,05'ten küçüktü arkadaşlar. Şimdi gruplar birbirinden farklı. İlköğretim, lise ve lisans grupları birbirinden farklı. Ama bu fark nereden kaynaklanıyor? Tespit etmek için post hoc analizleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Analyze tuşuna basacağız. Ortalamaların karşılaştırılması, One Way ANOVA'ya geleceğiz. Burada bu kez post hoc analizimizi yapacağız. Ne yapabiliriz? Bonferroni, Tukey, Scheffe ya da Duncan testlerinden birini kullanabiliriz. Çünkü varyansların homojenliği sağlanmıştı. Eğer sağlanmamış olsaydı tam hane ya da Games-Howell testini yapabilirdik arkadaşlar. Bugün sizlere Bonferroni testinin uygulamasını göstereceğiz. Continue tuşuna bastıktan sonra OK diyoruz.
Çoklu karşılaştırmaları gösteren testimiz burada arkadaşlar. Multiple Comparisons diye yazıyor zaten. Bakın, ilköğretim ve lisans mezunlarının oküpasyonel dengeleri birbirinden farklıymış. İlköğretim ve lisans. Hem yanında burada bir yıldız görüyoruz arkadaşlar. Hem de P küçüktür 0,05. Aşağı indiğimizde lise ve lisans mezunlarının da gene bir yanında yıldız değeri var arkadaşlar burada. P'nin de 0,05'ten küçük olduğunu görüyoruz. Lisans ve ilköğretim arasında, lisans ve lisenin arasında oküpasyonel dengeleri farklı. Bunu tablonuza da işleyebilirsiniz ya da yazılı olarak da ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Tablomuzun hemen altına bir yorum kısmında bulunmamız gerekiyor. Bu neydi? Katılımcıların oküpasyonel denge skorları eğitim düzeylerine göre karşılaştırıldığında gruplar arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark saptanmıştır. Hem tabloyu olduğunu hem de P değerinin 0,05'ten küçük olduğunu ifade ettikten sonra yapılan post hoc analizlerde ya da yapılan ikili karşılaştırmalarda da diyebilirsiniz. Bu farkın ilköğretim ve lise mezunları ile ilköğretim ve lisans mezunları arasında olduğu bulunmuştur. Bugünkü sunumumuzun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum.